Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önceden de yaptığımız Sei Network'ün yeni gelen görevlerini sizlerle beraber yapıyor olacağız. Daha önceden yaptığımız görevler vardı. İki farklı video olarak kanalda yayınladık zaten. Şimdi yeni gelen görevleri sizlerle beraber yaparak olası airdrop'tan hak kazanmaya çalışacağız. Eğer aranızda eski görevleri yapmayan arkadaşlar varsa yine şansını denemek adına yapabilir. Bir airdrop gerçekleştiğinde düşük miktarda da olsa airdrop almaya hak kazanabilirler. Ben şimdi Blockit üzerinde Sei'nin kısmına gidiyorum. İndiğimizde görevler karşımıza çıkacak bu kısımda. Şimdiye kadar on bir tane görev yapmışız. Bazıları hala yapılabilir durumda. Bazılarını yapamıyor olabilirsiniz, daha önceden yapmadıysanız eğer. Ama daha önce bunları yaptıysanız on ikinci kısımdan devam edebilirsiniz. on birinci kısma kadar olan görevlere erişmek isterseniz kartlar kısmından videoları inceleyebilirsiniz. Ben şimdi on ikinci kısımdan yeni görevlere başlıyor olacağım. Tüm linkleri videonun açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. on ikinci göreve başlayalım sizlerle beraber. Öncelikle Leap Wallet'ımızı indirmiştik zaten. İçinde Sui'lerimiz de var. Ben Connect Leap'e tıklayarak cüzdanımı bağlıyorum. Cüzdanımı bağladıktan sonra elimde Sei var mı? Bunları test etmem gerekiyor. Check status'e tıkladığımda elimdeki Sei'lerin burada gözüküyor olması gerekiyor. Eğer elinizde Sei yoksa Faucet kısmına gidebilirsiniz. Faucet kısmına wallet adresinizi yazarak Sei'lerinizi alabilirsiniz ya da Discord channel'larına giderek bu kısımda faucet yazıp daha sonra cüzdan adresinizi yazmanız gerekiyor. Ben hızlıca cüzdan adresimi buraya yazacağım. Buradan kopyalıyorum ve Discord üzerinden faucet, ünlem faucet yazıp yapıştırıyorum. Eğer alabilirsem Sei'lerimi almış olacağım. Şu anda elimdeki Sei'ler bu kısımda gözüktü ve Next butonuna tıklıyorum. Bana C-Swap'a gidip wallet'ımı bağlamam gerektiğini söylüyor. Tıklıyorum ve C-Swap'a gidiyorum. Hemen hızlıca Leap Wallet'ımı C-Swap üzerine bağlayacağım. Connect butonuna tıklıyorum ve cüzdanım bağlanıyor. Geri dönüyorum. Bu sayfadan Next butonuna tıklıyorum. Sei'lerimi C ile değiştirmem gerektiğini söylüyor. Cüzdanımda C olması gerekiyormuş. Minimum bir tane C almam gerekiyor buradan. C-Swap'a gidiyorum ve buradan S'yi yukarıya alıyorum. sıfır nokta sıfır sıfır bir yazıyorum ve on tane S alacağım buradan. Swap butonuna tıklıyorum. Cüzdanıma gelen onaylamaları buradan gerçekleştireceğim. Şu anda successful dedi bana. S üzerine geliyorum ve check status'e tıklıyorum. Bu kısımda bir süre beklemem gerekiyor sanırım. S'lerim burada gözüktükten sonra işleme devam edebileceğim. Şu anda ben bu aşamayı geçemedim. Sistemsel bir sıkıntıdan dolayı sanırım. Sadece bu işlemi yaptığınızda S'lerinizin burada gözükmesi gerekiyor.
Daha sonra diğer görevleri de buradan inceleyerek yapmanız gerekiyor. Ben şimdi videonun sonunda tekrar bakacağım buraya. Eğer bir sıkıntı olmazsa yine tekrar on ikinci görevi yapıyor olacağım. Şimdi bu görevi kapatıp on üçü yapmaya başlayayım ben. on üçüncü görevde yine cüzdanımızı bağlıyoruz. Daha sonra next butonuna tıklıyoruz. Burada bir Discord'a gidip oradan test tokenları almam gerekiyor. Discord'a tıklıyorum. Buradan Simba'nın sunucusuna katılıyorum ve doğrulama işlemini gerçekleştirmem gerekiyor. Doğrulama işlemi yaptıktan sonra Simba Faucet kısmına gidiyorum buradan ve burada request kısmını kopyalıyorum ve yanına boşluk bırakıp yanına cüzdanımı yapıştırmam gerekiyor. Cüzdan adresimi de buradan alayım hızlı bir şekilde. İsteğimi yolluyorum buradan. Buradan gerekli onaylama geldikten sonra tekrar bu sayfaya dönüp check butonuna tıklayabilirim. Token'ın gelmesi birazcık zaman alabilir. Bunu beklememiz gerekiyor. on Simba'mız hesabımıza geçtikten sonra bu kısımda next butonu açılıyor ve next butonuna tıklıyoruz. Daha sonra Simba'nın web sitesine giderek uygulamayı başlatıp Leap Wallet'ımızı bağlayacağız. Simba'nın sitesine gidiyorum ve Launch App butonuna tıklıyorum. Açılan sayfada Connect Wallet kısmına gelip Leap Wallet'ımı buraya bağlamam gerekiyor. Connect butonuna tıklıyorum ve Leap Wallet'ımı bağlıyorum. Daha sonra bu kısma geri dönüyorum. Next butonuna tıklıyorum. Bu kısmını da geçiyoruz. Bu kısımda Simba token almamız gerekiyor buradan. Ve S U S T karşılığında Simba token alacağız. Sitede buy kısmında elimizdeki tokenları görebiliyoruz zaten. Öncelikle buraya geliyorum ve Simba'nın fiyatını yazıyor olmam gerekiyor. Kaç Simba alacağımı yazıyorum buraya. Bir Simba bana yeterli oluyor. Price'ı da iki dokuz yüz elli idi. Hatta elli bir olarak buraya yazıyorum ve Buy Simba butonuna tıklıyorum. Gerekli onaylamaları yapacağım şimdi. Approve butonuna tıklıyorum. Şu anda successful dedi. Şu an alım işlemim tamamlandı. Simba'm da burada gözüküyor artık. Daha sonra Blocked üzerine tekrar dönüyorum ve check butonuna tıklıyorum. Bir tane Simba'm şu anda hesabıma geldi. Next butonuna tıklayabilirim artık. Burada benden bir satış işlemi gerçekleştirmemi istiyor. Dilerseniz sonra da yapabiliyorsunuz bunu. Next diyebiliyorsunuz. Ama hızlıca satış işlemi de yapalım sizlerle beraber. Bir tane Simba'yı hatta sıfır nokta beş Simba'mı iki dokuz yüz elliden satacağım şimdi. Buraya order olarak gitti. Fiyatını yanlış girdiğim için bu şekilde kaldı. Siz buraya iki nokta dokuz yüz elli yazarsanız bu işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Yani hatta kısaca göstereyim. sıfır nokta beş yazıyorum buraya. Aşağıda iki nokta dokuz yüz elli yazmam. Daha sonra sell butonuna tıklamam yeterli oluyor. Gerekli onaylamaları yaptıktan sonra hızlıca satabileceğim elimdeki Simba'ları. Bu birazdan satışa geçer zaten. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Next butonuna tıklıyorum. Burada Twitter'dan takip etmem gereken sayfalar var. Bunları hızlıca takip edeceğim. Zaten diğer ikisini takip ettiğimi düşünüyorum. Evet, bu kısmı geçiyoruz ve buraya da kendi Twitter adresimi yapıştırıyorum ve devam ediyorum. Daha sonra iki tane Discord'u takip etmemi istiyor. Bunları zaten yapmıştım. Next butonuna tıklıyorum. Daha sonra bu on üçüncü görevi tamamlamış oluyoruz sizlerle beraber. Buradan çıkıyorum ve on ikinci görev vardı. on ikinci göreve de devam edeceğim sizlerle. S A'larım burada gelmiş gördüğünüz gibi. Check edebiliyorum. Daha sonra next butonuna tıklayacağım. Burada S A pool'una likidite sağlamamız gerekiyor sanırım. Next butonuna tıklıyorum. Tıklıyorum. Burada zaten her şeyi gösteriyor. Next'e tekrar tıklıyorum ve burada benden L P tokenları görmek istiyor. S A Swap'a dönüyorum. Pools'a geliyorum ve S A S'yi seçiyorum buradan. Add Liquidity kısmına geliyorum ve buradan likidite eklemem gerekecek. Ben yukarıdaki kısma yirmiyi yazıyorum ve bu kadarlık S'ye ihtiyacım oluyor diyor. Şu anda Leap Wallet'tan işlemlerimi tamamladıktan sonra likidite sağlamış olacağız buraya. Şu anda bu işlemimiz tamamlandı. Geri Blockit üzerine dönüyorum ve Check Status kısmını tıklıyorum. Hızlıca bu işlemi tamamlamış olduk. Next butonuna tıklıyorum tekrar. Burada eklediğimiz likiditenin yarısını çekmemiz gerektiğini söylüyor. Diğer işlemleri de şimdi yapacağız. S A M B P pool'una likidite sağlayacağız burada. Yine S A'ya geliyorum buradan. Burada remove diyerek burada yarısını çıkartıyorum eklediğim likiditenin yarısını çıkarttıktan sonra S A S'den yüzde ellisini çıktıktan sonra swap kısmına geliyoruz. Burada S'lerimle ben M B P token almak istiyorum. M B P S'yi seçiyorum ve buradan sıfır nokta sıfır sıfır bir şeklinde M B P alacağım buradan. M B P tokenlarımı cüzdanıma alıyorum. İşlemim tamamlandı. Pools sekmesine dönüyorum ve buradan S A M B P'yi buluyorum. Buradan likidite ekle butonuna tıklıyorum ve on tane S A'm olduğu için beş tanesini buraya likiditeye ekleyeceğim. Approve butonuna tıklıyorum, yine likiditeye eklemiş olacağım birazdan. Bu işlem de tamamlandı. Blockit üzerine tekrar dönüyorum ve Next butonuna tıklıyorum. Burada S A M B P L P'lerim de gözükmeye başladı. Yine Next butonuna tıklıyorum buradan. Buradaki token'ı almam gerekiyormuş. Daha sonra yine likiditeye ekleyeceğiz. Öncelikle C-Swap'a yine dönüyorum. Swap kısmına geliyorum. Bu token'ı seçmem gerekiyor. Bu token'ı seçtikten sonra sıfır nokta sıfır sıfır birlik bir bu token'dan almak istiyorum. Swap butonuna tıklıyorum ve Approve butonuna tıklıyorum. Bu işlemi de başarıyla tamamladıktan sonra Pools'a tekrar dönüyoruz. Alt kısımda gözüküyor zaten. Buna tıklayıp likidite eklememiz gerekiyor. Buraya da bir tane S A'lık bir likidite ekleyeceğim. Approve butonuna tıklıyorum yine. Likidite işlemim tamamlandıktan sonra Blockit üzerine dönüyorum ve check butonuna tıklıyorum. Hızlıca bu işlemi de tamamlamış olduk. Next butonuna tıklıyoruz. Marina Curve kısmına gitmemiz gerekiyormuş. Hatta gidelim buradan. Bonding Curve yazan kısma tıklamam gerekiyor. Buradan bir token oluşturacağız sanırım. Next butonuna tıklıyorum. Buradan hızlıca bunu oluşturabilirsiniz. Sizden istiyor. Daha sonra O T C kısmından da işlem yapmanızı istiyor. Tüm bunları yapmanız gerekiyormuş. Daha sonra isterseniz Discord'larına giderek, daha sonra Discord'larına giderek bir screenshot'la feedback vermenizi istiyor sizden. Burada takip etmediğiniz sayfalar varsa onları takip edebilirsiniz. Ben şunu takip etmiyorum sanırım. Hızlıca takip işlemini gerçekleştiriyorum ve alt kısma kendi Twitter adresimi yazıyorum. Discord'larına da katılmadıklarınız varsa buradan katılın. Daha sonra next butonuna tıklayarak on ikinci görevimizi de bitirmiş oluyoruz. Daha sonra ödülümüz gelecek zaten. Şimdi on dördüncü görevle devam ediyoruz. on dördüncü göreve geçtiğimde elimde Sei'lerim olmayacağı için şimdi Sei'lerimi takaslayacağım ben. Elimde olan diğer coinlerle Sei'leri takaslamaya gideceğim. O yüzden Sparrow Swap üzerine gidiyoruz. Sparrow Swap sitesine geldikten sonra wallet'ım burada bağlı zaten. Elimdeki Sei'ler yetersiz olduğu için diğer tokenları Sei'lerimle dönüştüreceğim. Burada margin varmış mesela. Buradan yarısını yazarsam marjilerimin yarısını S ile takaslıyorum buradan. Gerekli onaylamaları da yapıyorum ve şu anda Sei'lerim arttı. Check status kısmına tıklıyorum ve sıfır nokta beş Sei'm oldu artık. Next butonu açılmadığı için devam edemiyorum şu an. Elimdeki Sei'ler yetersiz geliyor. Tekrar bir Sei'leri swaplayacağım buradan. Manji değil de bu sefer Room'larımı swaplamayı deneyeceğim. Room'lar çok vermiyormuş. U S D T'ye bakalım şimdi. Bu da çok vermiyor. Elimdeki Fable'ların da yarısını S E ile swaplıyorum ve elimdeki S E miktarını arttırmaya çalışıyorum. Şu anda bu işlemi gerçekleştirdik ve check butonuna tıkladığımda next butonu açılıyor buradan. Devam butonuna tıklayabiliyorum. Burada farklı bir siteye yönlendiriyor bizi. Siteye gidiyoruz ve Launch App butonuna tıklıyoruz. Daha sonra Wallet'ımızı, Leap Wallet'ı buraya bağlayacağız. Hızlıca bir bağlantı işlemini gerçekleştirdik. Blocked kısmına tekrar dönüp Next butonuna tıklıyorum. Cüzdanımızı zaten bağladık. İçeriye bir miktar S E deposit etmem gerekiyor. Buradan deposit kısmına geliyorum ve sıfır nokta bir yazacağım. Yazabilirsem eğer. Daha sonra deposit kısmına tıklayacağım. Approve butonuna tıklıyorum ve bu işlemi gerçekleştirmeyi bekliyorum. Siz elinizdeki S E miktarına göre deposit işlemini azaltabilirsiniz. Örneğin sıfır sıfır bir yapabilirsiniz buradan. Deposit işlemimizin gerçekleştirmesi gerekiyor burada sanırım. Bunu beklemem gerekecek. Daha sonra Tetris kısmından bir oyun oynamamız gerekiyor sanırım. Next butonuna tekrar tıklayalım. Burada oyunu oynamamız gerektiğini söylüyor bize. Nasıl oynayacağımızı söylüyor. Devam edelim. Yine burada gerekli detayları vermiş. Tüm bu işlemleri yapmamız gerekiyormuş sadece. Hesabımıza bir miktar para geçtikten sonra buradan play diyerek oyunumuzu oynayabiliyoruz. Wallet'ımızı buraya bağlayacağız. Daha sonra play now kısmına tıklayacağız. Buradan zorluğu seçebiliriz. Daha sonra let's go butonuna tıklayacağız. Fakat benim elimde bir miktar para olmadığı için şu anda oynayamıyorum. Param geldi, hoş. Buradan hızlı bir şekilde oyunumu oynayabiliyorum. Bildiğimiz Tetris oyunu aslında bu da. Hızlıca böyle oyunu oynayabilirsiniz. Oyunu oynayarak skor kasmanız gerekiyor sadece. Çok da önemli değil aslında. Bir süre var. O süre boyunca oynamanız gerekiyor. Bir dakika boyunca ben oyunu oynayacağım. Sonrasında işlemlerime devam ediyor olacağım. Burada kaybettin dedi bana. Belirli bir seviyeye geçtikten sonra ödül olarak token kazanıyorsunuz bu oyunda. Okey diyorum ve Geri dönüp ben buradaki yatırdığım S E I'lerimi geri alacağım. Platforma geri dönüyorum ve buradaki sıfır nokta sıfır on bir yazarak withdraw butonuna tıklayacağım. S E I'lerim bir süre sonra hesabıma geçecektir zaten. sıfır oldu ve S E I'lerim tekrar hesabıma geçmiştir diye düşünüyorum. Burada takip etmeniz gereken sayfalar olduğunu falan söylüyor. Eğer takip etmiyorsanız bunları takip edin. Twitter'dan takip etme işlemini gerçekleştireceğim ben. Bu sayfaları takip ettim ve Twitter adresimi yapıştırarak devam ediyorum. Discord'ları yine burada gösteriyor ve next diyorum. Tekrar next diyerek on dördüncü görevimizi de başarıyla tamamlamış oluyoruz. Buraya işlem yapmadan bile geçebiliyorsunuz aslında. Daha sonra on beşinci görev bizi karşılıyor. on beşinci göreve tıklıyorum buradan. Next butonuna tıklıyorum ve S E I'lerim burada gözüküyor. Tekrar next butonuna tıklıyorum. Burada farklı bir siteye gönderiyor beni. Burada Senseify sitesine geliyoruz ve Launch dApp kısmına tıklıyoruz. Buradan wallet'ımızı bağlayacağız hızlıca. Leap Wallet'ımı geliyorum ve buraya bağlıyorum. Daha sonra bu kısma geri dönüp Next butonuna tıklıyorum. Enter to win kısmında oyun oynamam gerekiyormuş yine sanırım. Next butonuna tıklıyorum. Twitter'dan da takip etmem gerekiyor. Buradan da hemen takip edeyim. Takip işlemini de tamamlıyorum. Tekrar Next butonuna tıklıyorum. Yine buradaki sayfaları takip ediyorum. Tekrar devam butonuna tıklıyorum. Ve on beşinci görevde de hiçbir şey yapmadan geçebiliyorsunuz aslında. Ama burada dönüp Enter to win diyerek buradan bir işlem yapmanızı öneriyorum. En ufak işlemi yapabilirsiniz. Mesela sıfır nokta biri seçiyorum buradan ve Enter Draw kısmına tıklıyorum. Cüzdandan onaylamamı yaptıktan sonra işlemim gerçekleşmiş oluyor. Check Draw kısmından da daha sonra kontrol edebilirim. yirmi üç saat sonra kontrol edebiliyormuşum. Tekrar geliyorum buraya ve on altıncı göreve geçiyorum. Burada yine S E I'lerim olması gerekiyor. Next butonuna tıklıyorum. Mizu N F T sitesine gönderiyor bizi. Mizu Market sitesine. Burada yine cüzdanımızı bağlayacağız. Leap Wallet'ımı seçiyorum ve bağlıyorum buraya. Buradan mint işlemi gerçekleştireceğiz sanırım. Devam edelim. Buradan bir N F T mintlamam gerektiğini söylüyor. Mint butonuna tıklıyorum. Tekrar cüzdandan onaylamalarımı yapıyorum ve şu anda mint işlemim tamamlandı. Check status'e tıklıyorum ve mint işlemim tamamlandı ve next butonu açılıyor. Mizu'nun Discord'una gidin diyor buradan. Feedback verin diyor test channel'larına. Siz bunu yapmayı unutmayın. Discord kanallarına gidip bu kanala bir feedback'te bulunmanız gerekiyor. Screenshot'la beraber. Ben bu kısmı atlayacağım şimdi. Next butonuna tıklıyorum ve buradan Mizu'yu takip etmem gerekiyor. Twitter'ı açıp takip ettikten sonra Submit butonuna tıklıyorum ve on altıncı görevi de tamamlamış oluyorum aslında. on altıncı görevimizi de bu şekilde tamamladıktan sonra diğer göreve geçiş yapabiliriz. Son göreve geçiş yapıyorum şimdi burada. Buradan yine Next butonuna tıklıyorum. Burada bize anlatıyor. Next butonlarına tıklıyorum buradan. Tekrar Next butonuna tıklıyorum ve burada aslında pek bir şey yapmamız gerekmiyor sanırım. Tamamen Discord üzerinden bir şeyler yapmamız gerektiğini söylüyor bize. Twitter'larını hızlıca takip edeyim. Görevi tamamlamış oluyoruz bu şekilde.
Aslında eğer orada denilenleri yapmak isterseniz size avantaj sağlayacaktır ama ben kendi adıma yapmak istemiyorum ve yapmıyorum. Herhangi bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Discord üzerinden birkaç tane işlem yapmamızı söylüyor. Çok da önemli olduğunu düşündüğüm işlemler değil. Dilerseniz siz oradaki metinleri okuyarak, çevirerek işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Son görevi de bitirdik. Şu anda tüm görevleri yapmış olduk. Ee, bu görevlerin bir süresi var tabii ki. Bunlar bitmeden videoyu yayınlayacağız. O yüzden acele etmenize fayda var. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.